Birlik ve dayanışma yemeğine hepiniz hoş geldiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi Tire İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Yemeği yoğun katılımla gerçekleştirildi. Kardelen Kır Düğün Salonu'nda düzenlenen programa çevre ilçelerden ilçe başkanları ve belediye başkanları da katıldı. Yaklaşık sekiz yüz partilinin yer aldığı organizasyon, C H P Tire İlçe Başkanlığı'nın son yıllardaki en yüksek katılımlı etkinliklerinden biri oldu. Yemeğe C H P İzmir Milletvekili Salih Uzun, İzmir İl Başkanı Çağatay Güç, İl Başkan Yardımcıları Baki Üküşçevik, Sercan Kaya, Şahin Çelik, Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Ödemiş Belediye Başkanı Mustafa Turan, Torbalı Belediye Başkanı Övünç Demir, Beydağ Belediye Başkanı Şakir Başaran, Kiraz Belediye Başkanı Nasuh Coşkun ile Ödemiş, Torbalı, Kiraz, Beydağ, Bayındır, Kemalpaşa ve Menderes ilçe başkanları katıldı. Organizasyonun ev sahipliğini yapan Cumhuriyet Halk Partisi Tire İlçe Başkanı Gürol Soyuer'le ilçe yöneticileri, Kadın Kolları Başkanı Funda Pir ve Gençlik Kolları Başkanı Enes Saruhan programda hazır bulundu.
Hemşeriler, emekliler bırakın asgari ücreti yaşamayı, ev kirasını bile
Toplantı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. İl Başkanı Çağatay Güç, Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu ile birlikte salonu gezerek partililerle selamlaştı. Açılış konuşmasını yapan İlçe Başkanı Gürol Soyuer, C H P'yi iktidara taşımak için kararlılıkla çalıştıklarını ifade etti.
Hemşeriler, emekliler bırakın asgari ücreti yaşamayı, C H P'nin iktidara taşınması için var gücümüzle çalışacağız.
Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu yerelde elde edilen başarının genelde de sürdürüleceğini vurguladı.
Gençlerimizi
İnşallah muhalefette olduğumuz son birlik ve beraberlik yemeğimiz olacaktır. Buna inancımız tam, örgütümüz de buna hazır. Bugün bunu bu salonda görüyoruz.
Milletvekili Salih Uzun konuşmasında ülkenin mevcut durumuna değinirken İl Başkanı Çağatay Güç, C H P'nin ilk seçimlerde iktidar olacağını söyledi.
Tek işimiz var. Tek bir işimiz var. Türkiye'yi bugünkü siyasi iktidardan kurtarmak, Türkiye'yi nefes aldırmak. Tek bir işimiz var. Türkiye'yi düze çıkartmak.
Şuna inanın, örgüt içerisinde pırıl pırıl insanlar var. Örgüt içerisinde, parti içerisinde bu ülkeye kendini adamış pırıl pırıl insanlar var. Artık Cumhuriyet Halk Partisi ülkeyi yönetecek pırıl pırıl kadrolardan oluşan, ülkesi için, kendi kenti için çok çalışan insanlardan oluşuyor. O yüzden asla ve asla karamsarlığa kapılmayın. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Türkiye'nin birinci partisidir. İlk seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacaktır.
Konuşmaların ardından program marşlar ve şarkılar eşliğinde devam etti.